Merhaba arkadaşlar. 17 Ocak Salı Güney Afrika Vaal yarış programı ile ilgili tahminlerimi paylaşacağım. Hepinize keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum. 7 koşu koşulacak. Orada 8 koşu olsa da TJK ilk 7'sini aldı. Tüm yarışlar çim pistte. Birinci koşu ile 7'li plase ve birinci üçlü ganyan başlıyor. Saat 13.30'da 1000 metre şartlı koşuda 7 tayı izleyeceğiz. İkisini yazdım şablonumu. İlki ilk kez koşacak olan 5 numaralı American Crafty. Sonra da ekürüler 3 numaralı Linking Navigator. Şanslı gördüğüm taylar ki tabi 4 numarada bir kez koştu, ikinci oldu. O da kazanabilir. O da o kadar şanslı. 5 ve 3 şans verdiğim taylar. İkinci koşuyla altılı ganyan başlayacak Güney Afrika Vaal'da 1000 metre mesafeli dişilerin koşacağı şartlı koşu. 7 tayın mücadelesi olacak burada. Zaten baktığımızda koşan 5 tay var ve son yarışlarını 4 tay birlikte koştu. 2, 3, 5 ve 6 numaralı taylar birlikte koştu. Yani rakiplerini geçen 2 numara oldu. 3. oldu o yarışta ama koşuya baktığımda ben çok da tatminkar görmedim koşularını. Biraz 6 numaralı White Hill erken öne düştü. Sonradan temposu düşünce gerilerde kaldı ama bugün için Muzi Yeni ile daha iyi koşacağını bekliyorum. Önceliğim 6 olsa da ilk kez koşacak olan 2 tayı da şanslı görüyorum. 7 numaralı Woman of Fame ve 4 numaralı Ice Star. Yine şablonuma yazdığım taylar oldu. Sıralamam 6, 7 ve 4. Üçüncü koşu altılı ganyanında ikinci ayağı dişilere ait 1600 metreli şartlı koşuda 6 safkanı izleyeceğiz. İkisini değerlendirmeme aldım. İlki 2 numaralı Tipsy Tarragon. Son iki yarışında derecesiz olsa da çok yüksek ikramiyeli zorlu grupta koştu. Bu grupta önceliğim 2. Yanına yazdığım rakip de 1 numaralı Orarari Gold oldu. Sıralamamda 2 ve 1. Dördüncü koşuya geldiğimizde altılı ganyanında 3. ayağı maiden bir koşu 1500 metre mesafeli. 14 atı izleyeceğiz burada. 1 ve 7 numaralı atlar ekürü olarak yarışa katılıyor. Ve ekürüye baktığımızda çok iyi bir ekürü Güney Afrika'da. Kazanma oranı yüksek, iyi bir ekürü. Üstündeki jokeylere baktığımızda da yine en iyi jokeylerden Melo ile Lerena. Performanslarına baktığımda da yine özellikle 1 numara 80 handikapa ulaştı. Ama çok kalabalık bir yarış, 14 at var. Yani muhtemelen büyük favori çıkacak ekürüler ki ekürünün de avantajı var 7 numara.
Ben sürpriz olma olasılığını düşünüyorum. Sürpriz olabilir diye düşünüyorum. Yanına at yazmayı tercih ettim. Biri tek bırakıp kurgu yaparsanız da o da bir seçenek, o da olabilir. Ben birin yanına önceliğim Oxito olsa da 2 numaralı Silvano Song, o da zaten plase at muhtemelen. Sonra 12 numaralı Keep the Port, 6 numaralı Jet Dynasty ve 10 numaralı Halis Promise. Yine şans vereceğim safkanlar olacak. Sıralamam 1, 2, 12, 6 ve 10 4. koşuda. 5. koşu 1500 metre mesafeli handikap koşu. 10 kısra izleyeceğiz burada. Burada da yine sürpriz aramayı tercih ettim ben. Yani önceliğim 3 at önceliğim olsa da burada hepsi dedim şablonuma. Önceliğim de 3, 7 ve 2. Bunları dediğim gibi rakiplerinin biraz önünde tutsam da performanslarına baktığımda birbirlerine çok yakın. 4 ve 5 yani 3 yarışta 78 handikapa ulaştı ama Maiden'dan son yarışlarında çıktılar. Genelde gelmiyor bir sonraki yarışında Maiden'dan çıkan atlar. Dolayısıyla zor bir koşu geldi bana. Dediğim gibi 3, 7 ve 2 önceliğim. Ama şablonum da burası H arkadaşlar. Bir tane tekim var. O da son ayakta olacak. Onu da söyleyelim. 6. koşu da yine <clears throat> dişilere ait bir koşu. Altılı Ganyan'ın 5. ayağı 1800 metre mesafeli handikap koşuda 9 kısrak mücadele verecek. Üçünü değerlendirmeme aldım. İlki Mike de Kock antrenörlüğündeki 1 numaralı Little Mary Sunshine, rakiplerinden yarım boy önde tutuyorum. Üstündeki jokey de oldukça formda bu sıralar. Yanına yazdığım rakiplerin ilki 2 numaralı Lady Regent ve 3 numaralı Tinder Dry. Yine şans verdiğim son at oldu. Sıralamamda 1, 2 ve 3. Güney Afrika'da son koşu 16.55'te başlıyor. 1200 metre mesafeli handikap koşu. 9 at yarışa kayıtlı, 2 ve 4 numaralı ekürüler ekürü olarak koşuyor atlar. Yine biraz önce bahsettiğim 4. koşudaki 1 numara aynı ekürünün atları, iyi bir ekürü ve şablonuma tek bıraktığım safkanda buradaki ekürüler oldu. 2 numaralı Dame to Shine ve 4 numaralı Win Water ki 3 koşuda 85 handikapa ulaştı. 3-2, 3-1 oldukça iyi performans sergiledi. Gerçi rakipleri de formda, hep tabelanın içinde bitirdiler ama birine Melo biniyor, diğerine Lerena biniyor. İkisinden biri kazanır diye düşünüyorum. Ben 2'yi tek yazdım şablonuma. Ekürüler tek diyorum son koşuda arkadaşlar ve bitiriyorum. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.